Doğu Türkistan, Filistin, Arakan, Suriye ve Mısır'da Müslümanların yaşadığı zulmü protesto etmek için Nevşehir'de yaklaşık 100 kişilik bir grup Gülbahçe önünde toplandı.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Gruba çok sayıda bayan da katıldı. Basın açıklaması öncesi Kur'an-ı Kerim okundu ve zulüm altındaki Müslüman kardeşler için dua edildi.
Pakistan'da, Filistin'de ve İslam coğrafyasında mücadele eden ve bu uğurda canlarını veren kardeşlerimizin, şehitlerin ruhlarına hediyeledik, kabul eyle ya Rabbi. Müslümanlara zulmeden zalimlerin bir an evvel bu zulümlerinden vazgeçmeleri niyetiyle okuduk. Bu niyetimizi hasıl eyle ya Rabbi. Eğer bu zulümlerinden vazgeçmeyip Müslümanlar üzerinde hile ve desiselerine daim olacaklarsa, bunların hile ve desiselerini kendilerinin başlarına çevir ya Rabbi. İlahi, Müslümanlar arasında birlik ve beraberliğin daim olmasını nasibi müyesser eyle.
Daha sonra basın açıklaması yapan grup sözcüsü Gezi Parkı olaylarında ayağa kalkan uluslararası örgütleri Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de Müslümanlara uygulanan katliamlara seyirci kaldıklarını, Müslümanların sabrını sınamayı durdurun, aksi halde bu Osmanlı torunlarının yeni fetihlerine zemin olacaktır sözlerine yer verdi. Ve kalabalık zalimler için yaşasın cehennem sloganları attı.
Mısır'da yaşanan zulmün son bulması için Yüce Allah'a el açıp dua etmek, zalime karşı direnen Müslüman kardeşlerimizin yanlarında olduğumuzu dünyaya göstermek amacıyla gecelerimizi dışarıda geçirip buradan onlara dualarla destek vermeye devam edeceğiz. Ramazan ayında saldırı yaparak Mısır'da 300'den fazla Müslümanı şehit eden insan müsveddeleri saldırılarını Batı'nın desteğiyle artırarak bu kez 1000'den fazla Müslümanı şehit ederek binlercesinin de ateşli silahlarla yaralanmasına ve sakat kalmasına sebep oldular. Darbeciler tek millettir. En belirgin özellikleri masumları katleder, memleketlerini küresel güçlere peşkeş çekerler. Darbeye darbe demeyenler, akan kana seyirci kalanlar da en az Mısır'daki askeri darbenin sorumlusu Sisi kadar kirli, alçak ve canidirler. Gezi olaylarında ayağa kalkan uluslararası örgütler Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de Müslümanlara uygulanan katliamlara seyirci kalmaktadır. İnsan hak ve hürriyetlerini sözde savunduklarını iddia eden Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin riyakarlıkları böylelikle bir kez daha ortaya çıktı. Dünyanın dört bir tarafından Müslümanların katledilişine karşı kör, sağır ve dilsiz rolüne büründüler.
Uzun yıllardır Doğu Türkistan, Filistin, Arakan'da, 3 yıldır Suriye'de, bir süredir de Mısır'da insanlar sırf Müslüman oldukları için canice katlediliyorlar. Tüm bu zulümlerin arkasında Amerika, Avrupa, İsrail, Çin ve İran olduğunu ilan ediyor. Zalimlere karşı tüm Müslümanları yalnızca Allah'a sığınarak ve ondan yardım dileyerek dik durmaya davet ediyoruz. Ey küfür ehli! Müslümanların sabrını sınamayı durdurun. Aksi halde bu Osmanlı torunlarının yeni fetihlerine zemin olacaktır. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Yaklaşık 100 kişiden oluşan grup bu geceyi Kurşunlu Cami bahçesinde oturma eylemi yaparak geçirecek ve yarın cuma namazının ardından Nevşehir'deki protesto son bulacak.